Trigonometri iki dersinde toplam ve fark formülleri ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. A B C üçgen, A H diktir B C'ye, A B uzunluğu on santimetre, A H uzunluğu sekiz santimetre ve A C uzunluğu da on yedi santimetre olduğuna göre B A C açısının sinüs değeri kaçtır? B A C açısı dediği buradaki açımız. Bundan dolayı burada açı iki parçaya bölünmüş. Buradaki parçasına x, buradaki parçasına da y diyorum. B A C açısı x artı y'ye eşit olacak. Her iki tarafın sinüsünü alırsam sinüs B A C açısı sinüs x artı y'ye eşit olacak. Sinüs x artı y toplam açılımından sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y'dir. Tekrar buradaki dik üçgenlerime dönüyorum. B H uzunluğu bilinmiyor. B H'ın karesi artı sekizin karesi onun karesine eşit olacak. Demek ki burası altı, sekiz, on üçgenidir. A H C üçgeni için baktığımda da sekiz, on yedi, burası da sekiz, on beş, on yedi özel üçgenidir. Sinüs x artı y eşittir diyorum. Sinüs x, x açısının karşısındaki dik kenar altı, hipotenüs x açısının bulunduğu üçgendeki hipotenüs on çarpı kosinüs y, y açısının komşu dik kenarı sekiz bölü hipotenüs on yedi artı kosinüs x komşu dik kenarı, x'in komşu dik kenarı sekiz, hipotenüs on çarpı sinüs y, y açısının karşısındaki dik kenar on beş bölü y açısının bulunduğu üçgenin hipotenüsü de on yedi. Sinüs x artı y değeri eşit olacak. Paydalar eşit olduğu için ortak paydayı yazıyorum. on çarpı on yediden yüz yetmiş. altı çarpı sekiz kırk sekiz artı sekiz çarpı on beş yüz yirmi. Buradaki işlem sonucumuz da yüz altmış sekiz bölü yüz yetmiştir. Buradaki kesrimiz de iki ile sadeleşir. iki ile sadeleştirdiğimizde seksen dört bölü seksen beş olur. Ve zaten sinüs x artı y değeri sinüs B A C açısına eşitti. Bundan dolayı cevabımız seksen dört bölü seksen beştir. Doğru cevap A seçeneği olur. A B C üçgen, A B diktir A C'ye, A B uzunluğu altı santimetre, A D uzunluğu dört santimetre, D C uzunluğu da beş santimetre ve D B C açısı da alfa olduğuna göre sinüs alfa kaçtır? Alfa açısının sinüsü sorulmuş bize. Buradaki C açıma x diyorum. D'deki açımda y olsun. Buna göre bir üçgende iki tane iç açının toplamı alfa artı x açısının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya yani y Açısına eşit olacak. Bundan dolayı x artı alfa eşittir y diyorum. Burada alfayı yalnız bırakmak için x'i eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. Alfa açısı y eksi x'e eşit olacak. Bizden sinüs alfa istendiğine göre buradaki eşitliğin her iki tarafının da sinüsünü alırsam, yani sinüs alfa değeri sinüs y eksi x'e eşit olacak. Sinüs y eksi x açılımı da sinüs y çarpı kosinüs x eksi kosinüs y çarpı sinüs x'tir. Tekrar soruda verilen şekle baktığımda bize B D uzunluğu da gerekiyor. B D uzunluğu hipotenüs olduğu için B D'nin karesi eşit olacak dördün karesi artı altının karesine. Buna göre on altı artı otuz altıdan B D uzunluğu da burası elli iki olur. Kök içine alırız. Kök elli ikidir. B D uzunluğu kök elli iki de iki kök on üç olarak kök dışına çıkar. Ve biz artık iki kök on üç yazıyoruz. Yine bize B C uzunluğu da gerekiyor. B C uzunluğu da büyük üçgende hipotenüs. B C'nin karesi de eşit olacak. dört artı beş dokuz. dokuzun karesi artı diğer dik kenarımızda altı. altının karesine. Buna göre B D'nin karesi eşittir. seksen bir artı otuz altı ve B D her iki tarafı kök içine alırsam kök içerisinde yüz on yedidir. yüz on yedi de dokuz çarpı on üçtür ve dokuz da dışarıya üç olarak çıkar. B D uzunluğu da üç kök on üç olur. B D uzunluğunu da yazıyorum. üç kök on üç. Tekrar açılıma döndüğümde sinüs y eksi x açısı eşit olacak. Sinüs y, y açısının sinüs değeri karşı dik kenar altı bölü y açısının bulunduğu üçgenin hipotenüsü iki kök on üç çarpı kosinüs x, x açısının komşu dik kenarı dört artı beşten dokuz bölü x açısının bulunduğu büyük üçgenin hipotenüsü de üç kök on üç eksi kosinüs y, y açısının komşu dik kenarı dört, hipotenüs iki kök on üç çarpı sinüs x, x açısının karşısındaki dik kenar altı ve hipotenüsü de üç kök on üç. Burada paydalar eşit olduğu için ortak payda da yazıyorum. Ortak paydamız da iki kök on üç çarpı üç kök on üçten altı çarpı on üç olur. İfadenin pay kısmında ise altı çarpı dokuz elli dört eksi dört çarpı altı yirmi dört ve eşittir diyorum otuz bölü altı çarpı on üç. Burada da otuz ile altı sadeleşir. Pay kısmında beş kalır ve beş bölü on üçe eşit olur. Bulduğumuz beş bölü on üç değeri sinüs y eksi x'e eşitti. Sinüs y eksi x de aynı zamanda sinüs alfa demekti. Buna göre sinüs alfa beş bölü on üç olur. Doğru cevap C seçeneğidir. A B C üçgen A H diktir B C'ye, A B uzunluğu iki kök beş santimetre, A C uzunluğu dört kök beş santimetre ve A H uzunluğu da dört santimetre olduğuna göre B A C açısının sinüs değeri kaçtır? Öncelikle açıyı buluyorum. B A C kolları takip ettiğimde bu açının tamamı. Burada açı iki parçaya bölündüğü için bu kısmına x, bu kısmına da y diyorum. Demek ki sinüs B A C açısı eşit olacak sinüs x artı y açılar toplamına. Bundan dolayı sinüs x artı y toplamı eşittir sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y'dir. Buradaki dik üçgenlerden B H ve H C uzunluklarını da bulabilirim. iki kök beşin karesi yirmi, yirmi eksi dördün karesi on altı, dört kalacak. dört de ikinin karesidir. Bundan dolayı B H uzunluğu iki santimetre olacak. İkinci dik üçgende Pisagor çevirdiğimizde dört kök beşin karesi on altı çarpı beş seksen, seksen eksi on altı altmış dört olur. altmış dört de kök dışına sekiz olarak çıkar. H C uzunluğu da sekiz santimetredir. Sinüs x artı y değerini yazarsam sinüs x, x açısının sinüsü karşı dik kenar iki, iki bölü iki kök beştir. Çarpı kosinüs y dört bölü dört kök beştir. Artı kosinüs x değeri dört bölü iki kök beş çarpı sinüs y değeri karşı dik kenar sekiz bölü hipotenüs dört kök beş. Paydalar eşit. Onun için ortak payda da yazıyorum. iki kök beş çarpı dört kök beş, dört çarpı iki sekiz, kök beş çarpı kök beş beş, sekiz çarpı beşten kırk olur. iki çarpı dört sekiz artı dört çarpı sekiz otuz iki ve ifadem kırk bölü kırk olur. Bu da bire eşittir. Demek ki B A C açısının sinüs değeri birdir. Doğru cevap A seçeneği olur. A B C dikdörtgen D E uzunluğu E C'ye eşit ve B C'nin de iki katına eşit bu uzunluklar ve E A C açısının değeri alfa olduğuna göre sinüs alfa kaçtır? Bu soruyu farklı yollardan çözebilirim. Bunlardan bir tanesi buradaki açımıza x dersem buradaki dıştaki açımız da y olur. Buna göre alfa artı x açısı y'ye eşittir ve buradan alfayı yalnız bıraktığımda alfa eşit olur y eksi x'e. Soruda da sinüs alfa sorulduğuna göre eşitliğin her iki tarafının sinüsünü alırsam sinüs alfa eşit olur sinüs y eksi x'e. Ve diğer türlü alfa açısının yanındaki açılara da örneğin A ve B açısı diyebilirim. Buna göre A artı B artı alfa açısı doksan dereceye eşit olur. Alfayı diğer tarafa atarsam A artı B eşittir doksan eksi alfa olur. Buradan da yine açıların trigonometrik oranlarından yazabilirim. Bu soru için iki farklı yerden çözüme gidebilirim. İlk önce yazdığım ifadeyle devam ediyorum. Şimdi şekil üzerinde kenar uzunluklarını belirliyorum. B C uzunluğuna K birim dersem B C burası K ise E C iki K, D E de iki K uzunluğunda olur. Yine bu bir dikdörtgen olduğu için A D uzunluğu da K'dır. iki K'nın karesi artı K kare beş K kare yapar. Bu da kök dışına K kök beş olarak çıkar. Demek ki A E uzunluğu da K kök beştir. A C uzunluğunu bulmak istersem de kenarlarım iki K artı iki K, burası dört K. dört K'nın karesi on altı K kare artı K kare on yedi K kare olur. on yedi K kare de kök dışına K kök on yedi olarak çıkar. Şimdi sinüs y eksi x açılımını yazmam gerekiyor. Buna göre sinüs y çarpı kosinüs x eksi kosinüs y çarpı sinüs x'tir. Sinüs y değeri y açısının karşısındaki dik kenar k bölü y açısının bulunduğu üçgenin hipotenüsü de k kök beş çarpı kosinüs x, x açısının komşu dik kenarı dört k bölü x açısının bulunduğu büyük üçgenin hipotenüsü de k kök on yedi. Aradaki işlem eksi kosinüs y değeri komşu dik kenar iki k, hipotenüs k kök beş çarpı sinüs x değeri de x açısının karşısındaki dik kenar k bölü büyük üçgenin hipotenüsü de k kök on yedi. Sinüs y eksi x eşittir diyorum. Yine paydalarımız eşit. Bundan dolayı öncelikle sadeleştirmeleri yapıyorum. K'lar gider. Burada da gitti. K'lar gitti. Ortak paydamız kök beş çarpı kök on yediden kök içerisinde seksen beştir. Yukarıda dört çarpı birden dört eksi ve iki çarpı birden iki olur. İşlem sonucu da dört eksi iki iki bölü kök içerisinde seksen beştir. Sinüs y eksi x değeri zaten sinüs alfa eşitti. Buna göre sinüs alfa değeri de iki bölü kök içinde seksen beştir. Doğru cevap D seçeneği olur. A B C D dikdörtgen, A D uzunluğu E D uzunluğuna eşit ve altı santimetre, A E uzunluğu iki santimetre ve B F C açısı alfa olduğuna göre kosinüs alfa kaçtır? A D E B'ye eşit ve altı santimetre, o zaman C B uzunluğu da altı santimetredir. Bundan dolayı bu bir dikdörtgen olduğundan ve kenarları altıya altı eşit, bu dik üçgenin iç açıları kırk beş derecedir. Yine buradaki alfa açısını iki iç açının toplamı şeklinde yazabilmem için buradaki açıya da x diyorum. Buna göre alfa açısı iç açılar x artı kırk beş derecedir. Bize kosinüs alfa sorulduğuna göre her iki tarafın kosinüsünü alıyorum. Kosinüs alfa eşit olacak kosinüs x artı kırk beş dereceye. Buradan kosinüs x artı kırk beş derecenin açılımını yazdığımda kosinüs X çarpı kosinüs kırk beş derece eksi sinüs x çarpı sinüs kırk beş derecedir. Kosinüs x, x açısının komşu dik kenarı iki artı altıdan sekiz olur. sekiz bölü hipotenüsü de D B uzunluğu. D B uzunluğunu da dik kenarlardan, buradaki dik kenar altı, diğer dik kenarımız sekiz, altı, sekiz, on üçgenidir. Yani D B uzunluğu on santimetredir. X açısının hipotenüsü de on olur. Çarpı kosinüs kırk beş kök iki bölü ikidir. Eksi sinüs x açısı, x açısının karşısındaki dik kenar altı bölü hipotenüs on çarpı sinüs kırk beş de yine bilindik açı olduğundan direkt değerini yazabiliyorum. Kök iki bölü ikidir. Paydalarımız eşit ve ortak paydada yazdığımda on çarpı ikiden ortak payda yirmi. sekiz çarpı kök iki sekiz kök iki eksi altı çarpı kök ikiden altı kök iki. Bu da eşit olacak. sekiz kök ikiden altı kök ikiyi çıkarırsam iki kök iki kalır. Paydamızda da yirmi var. Burada da iki ile yirmi sadeleşir. Kök iki bölü on olur. Ve bulduğumuz değer de zaten kosinüs alfaya eşitti. Doğru cevap A seçeneğidir. A B C üçgeninde A B diktir A C'ye, A E uzunluğu A D uzunluğuna eşit ve üç santimetre, E B uzunluğu D C uzunluğuna eşit iki santimetre ve D F C açısı alfa olduğuna göre kosinüs alfa kaçtır? Burada yine kosinüs alfaya yakın açılar belirliyorum ve buradaki açıma x diyorum. Burada bir üçgen düşündüğümde bu üçgende iki tane iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacak. Dış açıya da y diyorum. Demek ki alfa artı x açısının toplamı y'ye eşittir. Burada alfayı yalnız bırakmak için x açısını diğer tarafa gönderiyorum. Alfa eşit olacak y eksi x'e. Eşitliğin her iki tarafının kosinüsünü alıyorum. Kosinüs alfa eşittir kosinüs y eksi x'e. Buna göre kosinüs y eksi x değerini bulmam gerekecek. Öncelikle açılımını yazıyorum. Kosinüs y çarpı kosinüs x artı sinüs y çarpı sinüs x'tir. Ve devam ediyorum. Kosinüs y, y açısının komşu dik kenarı, komşu dik kenarı üç bölü hipotenüs, hipotenüsü B D uzunluğu, B D'nin karesi eşit olacak üçün karesi artı üç artı iki beşin karesine. Buna göre B D uzunluğu eşittir diyorum. Kök içerisinde üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş, dokuz artı yirmi beşten otuz dört olur. Y açısının bulunduğu üçgenin hipotenüsünü de bu şekilde bulmuş olduk. Kök içerisinde otuz dört çarpı kosinüs x. X açısının komşusundaki dik kenar iki artı üçten beş olacak. beş bölü x açısının bulunduğu üçgenin hipotenüsü de E C uzunluğudur.
E C uzunluğu da baktığımızda kenarlar aynı üçe üç, ikiye iki şekilde parçalanmış. E C uzunluğu da B D uzunluğuna eşittir. Kök içerisinde otuz dörttür. X açısının kosinüs değeri de beş bölü kök otuz dört olur. Artı sinüs Y, Y açısının karşısındaki dik kenar beş bölü hipotenüs kök otuz dört çarpı sinüs X, X açısının karşısındaki dik kenar üç bölü hipotenüs de kök otuz dört. Paydalar eşit ve kök otuz dört çarpı kök otuz dörtten otuz dört olur. üç çarpı beş on beş artı beş çarpı üç on beş. Buradaki işlem sonucumuz da otuz bölü otuz dörttür. otuz bölü otuz dört de iki ile sadeleşir. on beş bölü on yedi olur. Kosinüs alfa değerimiz on beş bölü on yedidir ve doğru cevap A seçeneği olur. A B C karesinde A E uzunluğu E B'nin iki katı, E F C açısı alfa olduğuna göre kosinüs alfa kaçtır? Şekli incelediğimde bu şekil bir kare ve A C de köşegen olduğu için buradaki açılarım kırk beş derece ve buradaki açım da kırk beş derece olur. D köşesindeki bu açıya x dersem F, D ve C üçgeninde alfa dış açı olacağından alfa açısı x artı kırk beş dereceye eşit olur. Bizden kosinüs alfa istendiğine göre eşitliğin her iki tarafının kosinüsünü alıyorum. Kosinüs alfa eşit olacak kosinüs x artı kırk beş dereceye ve buradan kosinüs x artı kırk beş derecenin açılımını yazarsam kosinüs kırk beş çarpı kosinüs x, aradaki işlem eksi sinüs kırk beş çarpı sinüs x'tir. Z kuralından x açımı taşımak istiyorum. Z kuralından burası da x açısıdır. E B uzunluğuna k dersek A E uzunluğu da iki K olur. O zaman bu karenin bir kenarı da üç K'dır. E D uzunluğunu da Pisagor'dan bulabilirim. E D'nin karesi eşit olacak iki K'nın karesi artı üç K'nın karesine. Buna göre E D uzunluğu eşittir iki K'nın karesi dört K kare artı üç K'nın karesi de dokuz K kare ve E D uzunluğu K kök on üç olur. Kosinüs x artı kırk beş kosinüs alfa olduğuna göre eşitliği yazıyorum. Kosinüs kırk beş bilindik bir açıdır. Kök iki bölü ikidir değeri çarpı kosinüs x değeri x açısının komşu dik kenarı iki K, hipotenüs K kök on üç eksi sinüs kırk beş derece yine bilindik açıdır. Kök iki bölü ikidir değeri çarpı sinüs x değeri de x açısının karşısındaki dik kenar üç K, üç K bölü hipotenüs de K kök on üçtür. İşlemlere devam ediyorum. Kosinüs alfa eşit olacak. Paydalar eşit. Ortak paydamı yazıyorum. Hatta K'ları da sadeleştirebilirim. Buna göre ortak paydam iki kök on üçtür.
Kök iki çarpı ikiden iki kök iki, aradaki işlem eksi üç çarpı kök ikiden üç kök iki. Buradaki işlem sonucu da iki kök ikiden üç kök ikiyi çıkarırsam eksi kök iki bölü iki kök on üçtür. Şıklara baktığımda böyle bir ifade yok ve payda da kök yirmi altı var. Bundan dolayı bulduğum ifadeyi kök iki ile genişletiyorum. Yukarısı eksi iki olur. Payda da iki kök yirmi altı olur. Burada eksi iki ile iki sadeleşir. İşlem sonucu eksi bir bölü kök içerisinde yirmi altıdır. Ve doğru cevap E seçeneği. A B C üçgeninde A B diktir A C'ye, A E uzunluğu A D uzunluğuna eşit ve aynı zamanda D C uzunluğuna eşit ve üç santimetre, E B uzunluğu iki santimetre, D F C açısı alfa olduğuna göre kosinüs alfa kaçtır? Yine alfa açısının içinde olduğu bir üçgen oluşturuyorum. Bu üçgenimiz D F C üçgeni olsun. Bu üçgende C köşesindeki açıya x diyorum. D noktasındaki açıya da y diyorum. Buna göre alfa artı x açısı y'ye eşit olacak. Bize kosinüs alfayı sorduğuna göre alfa açısını yalnızlaştırıyorum. Alfa eşittir y eksi x olur. Daha sonra her iki tarafın kosinüsünü alıyorum. Kosinüs alfa eşittir kosinüs y eksi x'e ve kosinüs y eksi x açılımı da kosinüs y çarpı kosinüs x, aradaki işlem artı sinüs y çarpı sinüs x'tir. Kosinüs y değeri y açısının komşusundaki dik kenar üç, üç bölü hipotenüs B D uzunluğu. B D uzunluğu bilinmediğinden dolayı burada bir Pisagor alıyorum. B D'nin karesi eşit olacak. Birinci dik kenarım üçün karesine artı üç artı ikiden beşin karesine. Buna göre B D uzunluğu eşittir kök içerisinde üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş, dokuz artı yirmi beşten otuz dört olur. O zaman kosinüs y değeri de komşu dik kenar üç, hipotenüs de kök otuz dörttür. Çarpı kosinüs x, x açısının komşu dik kenarı üç artı üçten altıdır. altı bölü x açısının içinde bulunduğu üçgenin hipotenüsü E C uzunluğudur. E C'nin karesi eşit olacak. Dik kenarlar kareler toplamına altının karesi artı üçün karesinden E C'nin uzunluğu eşittir kök içerisinde otuz altı artı dokuzdan kırk beş olur ve E C uzunluğu da kırk beş de dışarıya dokuz çarpı beştir, üç kök beş olarak çıkar. Tekrar kosinüs x'e dönüyorum. Komşu dik kenarı altı, hipotenüsü üç kök beştir. Aradaki işlem artı sinüs y değeri y açısının karşısındaki dik kenar üç artı ikiden beştir. beş bölü hipotenüsü B D kenarıydı, kök otuz dört çarpı sinüs x değeri x açısının karşısındaki dik kenar üç bölü hipotenüsü E C uzunluğu üç kök beştir. Kosinüs y eksi x değeri kosinüs alfa idi. Kosinüs alfa diyorum eşittir. altı ile üç sadeleşir. Yukarıda iki kalır. üç ile üç sadeleşir. Pay kısmında bir kalır. Paydalara baktığımda buradaki kesirlerin paydaları eşit ve kök otuz dört çarpı beşten kök içerisinde yüz yetmiş olur. üç çarpı ikiden altı artı beş çarpı birden beştir. Ve işlem sonucu da on bir bölü kök içerisinde yüz yetmiş olur. Ve sorumuzun doğru cevabı da D seçeneğidir. Trigonometride toplam ve fark konusuyla ilgili şekiller üzerinde çok güzel sorular çözdük. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.